Merhabalar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Eren Ceylan. Bugün Age of History Florida serisinin yanlış hatırlamıyorsam beşinci bölümüyle sizlerin karşısındayım. Geçtiğimiz bölümde bir Pensilvanya Savaşı yaşadık ve bu savaş itibariyle artık Atlantik tarafında sınırı olan tek devlet biziz. Tek eyalet biziz. Buranın tamamen kontrolü bizim elimizde. Doğu'yu tamamen ele geçirdik diyebiliriz. Şuradaki bir Pensilvanya vasalı var. Bu bölümde yine ilerleyişlerimize devam edeceğiz. Umarım Amerika Birleşik Devletleri'nin kurana kadar da, kurana kadar da değil, tüm haritayı ele geçirene kadar da devam edeceğiz. Unutmayın ki her yedi yüz beğeni geldiğinde yeni bölüm geliyor. Bu yüzden beğeni atmayı ihmal etmezseniz sevinirim. Bundan önceki bölümlerde kalite düşük olmuş. Maalesef yayın ayarlarında kullanmışım. O yüzden kusura bakmayın arkadaşlar. Ee, ama kaliteyi bundan itibaren arttırdım tekrar. Bitrate'i yükselttim. Ama dediğim gibi bundan önceki bölümlerde kalite epey düşük olmuş. Üzgünüm. Bunun için yapacak bir şey yok. yedi yüz beğeni atmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Siz her yedi yüz beğeni attığınızda yeni bölüm direkt olarak kanalda. Direkt. Şimdi şuraya askerleri dizmek gerek. Buraya askerleri dizeceğiz. Ve ondan sonrasında ondan sonrasında barışın bitmesini bekleyeceğiz abiciğim. Bu Pensilvanya denen devletle barış ne zaman biterse o zaman direkt oradayız abi. Direkt oradayız. Şuraya yirmi beş bin koydum farkındaysanız. Mallara araştırmaya, yatırım yapmaya gerek yok diye düşünmekteyim artık ben ya. Çünkü teknolojik olarak bir gelişim gösteremiyoruz abi. Çok hayvan gibi yatırım yapsam da abi bu teknolojik olarak gelişim gösteremiyoruz. Bakın Florida sıfır seksen üçte kalmış. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ama hayvan gibi de yatırım yapıyorum yani. Yatırım yapmamıza rağmen bu teknoloji gelişmiyor abi. Çok yavaş gelişiyor bu teknoloji ya. Bu modda. Yo, hızlı gelişiyormuş. Götümüzden uyduruyoruz işte bak. Gelişiyor işte kardeşim. Al yakaladın adamları. <laughs> Tamam, gelişiyormuş. Sıkıntı yok beyler. Sorun yok. Yanlış anlaşılma. Bu arada Discord sunucumuza gelmeyi e, unutmayın arkadaşlar, eğer muhabbet edecek bir yer arıyorsanız. Videonun açıklama kısmında Discord linkimiz var. Oradan Discord sunucumuza da katılabilirsiniz. Şuraya beş bin, buraya on bin, buraya on beş bin yollayalım. on bin değil, şuraya devam edelim. on iki bin beş yüz. on iki bin beş yüz evet şuraya. Şuradan da devam bakalım. Operasyonlarımıza devam ediyoruz. Bu Pensilvanya silinene kadar bize rahat yok. Pensilvanya denen eyalet silinene kadar bize rahat yok. Burayı aldı mı lan direkt Pensilvanya? Aa, annexlemiş vasalı. İlk defa oyunda bir vasal annexleyen gördüm lan. İlk defa oyunda vasal annexleyen birini gördüm. Valla. İlk defa lan. İlk defa birinin vasal annexlediğini gördüm lan oyunda. Aa valla annexledi. Harbi annexledi. Acaba vasal değil miydi orada? Ben hayal mi görüyordum? <laughs> Acaba o vasal değil miydi ya? Ben mi hayal görüyordum acaba?
Yok abi, vasaldı. Bal gibi vasaldı. Oğlum vasal annexlemişler lan, helal olsun lan. Vallahi helal olsun. Bilseydim oraya o kadar asker koymazdım. Çünkü vasal olunca yani çok da önemi olmuyor. Evet. Geldik zurnanın zırt dediği yere. Şimdi denizden operasyonumuza başlayacağız. Devam edeceğiz abi operasyona. İnin arkadaşlar. İnin denize. Bu Pensilvanya'nın kökünü kazayacağız. Bu iş burada bitmeyecek. Direkt operasyonumuza ileriden devam ediyoruz abicim. İleriden devam ediyoruz. Direkt tamamıyla sileceğiz. Buradan bir çıkarma mı? Oha, adam nereden dolaşıyor? Devam et. Devam et arkadaş. Devam et. Bekleme yapma. Bekleme yapma. Bu Pensilvanya tamamen silinene kadar bu devam edecek ya. Öyle bir şey yok. Devam. Silinecek abi. Yapacak bir şey yok yani. Üzgünüm Pensilvanya. Üzgün değilim aslında. Değilim. Değilim ama yani. Senin artık maceran buraya kadardı abi. Yani güldük eğlendik artık. Bitti. Maalesef. Kusura bakma, hadi görüşürüz. Kendine iyi bak kardeşim. Artık e, daha şuradan birkaç tur öncesine kadar en güçlü ikinci eyalettin. Ondan birkaç tur daha ilerisinde üçüncü eyalettin hala yenilmene rağmen ama artık eyalet değilsin çünkü seni sildim şu anda. Teşekkürler yarışmaya katıldığın için, başarılar dileriz. Umarım farklı yarışmalarda daha büyük başarılar elde edersin kardeşim. Bu yarışmalık senlik bu kadar. Sağ ol, teşekkürler. Ödül de kazanamadın ama yapacak bir şey yok. Zamanında çekilmesini bilecektin. Şimdi bu, bu hıyarın da onu yenmesine izin vermeyeceğiz tabii ki. Şöyle şurada bir hemen hazır, ordu hazır. Ordu hazırsa o zaman sefere çıkma zamanı yani. Abi şuraya bir geri gelin. Bir önden önden bir geri geri lütfen arkadaşlar. Şöyle düzgün dizemedim çünkü ben. Evet şimdi. Hocam senin adın ne? Ben pek eyaletleri bilmiyorum. Michigan eyaleti. Bu, burayı da zaten Biden kazanmıştı. Burayı da Biden Reis kazanmıştı. Biden. Oradan hatırladım. Yo, Michigan'ı Trump mı kazanmıştı ya? Bilmiyorum. Takip ediyordum seçim zamanı ama sonra da çok da pek umurumda değildi. Hocam iyi direndin az önceki elemana, şu elemana. Teşekkür ediyorum. Senin sayende bu Amerika daha great olacak. Merak etme. Senin sayende bunlar. Sağ ol. Bu başarından ötürü seni tebrik etmek isterdim ama korona var kardeşim. Yakınlaşamıyorum. Kusura bakma. Kusura bakma, şöyle hemen şunla. Asimilasyonları yapmadan olmaz. Asimilasyonlar önemli. Ordu bakımına da arttıralım da ordu kalmadı ya. altmış dört binlik bir şey kaldı sadece. Ne yapalım? Şunu, şunu da alalım ya. Öyle asker basarız. Şunu da alırız. Bunda zaten aramız iyiydi. Biz de severdi. Rahmetli. Artık rahmetli olacak. Kim bizi sevdiyse gitti abi. Sevmeyenler de gitti. Yani buradan anlayacağınız şey, bizi sevmenizle gitmenizin hiçbir alakası yok abiciğim. Bizi sevseniz de gidiyorsunuz, git sevmeseniz de gidiyorsunuz. Çünkü bunu ben karar veriyorum.
Önemli olan sizin sevmeniz değil, benim sevmem önemli olan. Ve ben burada kimseyi sevmiyorum çünkü Amerika'yı kurmak için herkesten ufak bir şeyler almam lazım yani. Ufak bir parça almam lazım kardeşim, kusura bakmayın. Bunun sizle ya da benle bir alakası yok. Bunun oyunla alakası var. Amerika için onlar gerekiyor. Yapacak bir şey yok. Şöyle hocam. Şunları da alalım. Şunu da alalım. Heh. Teknolojik olarak yine devrimlerimize imza atıyoruz. Bakın gördüğünüz üzere hem ekonomik hem askeri hem siyasi her alanda birinci olmamız. Yani burada diğer eyaletlerin gözüne çarpıyor. Sadece biz askeri alanda değil, ekonomik, siyasi, teknolojik her alanda birinciyiz. Yani bizim sadece gücümüz askeriyeden gelmiyor. Efendim. Oğlum ne saldırdın lan? Ne saldırdın lan? Her türlü saldırıyı denedi adam. Sağdan saldırayım, soldan saldırayım, buradan geri çekilip bir daha saldırayım. Her şeyi denedi eleman ya. Bu arada söyledim mi bilmiyorum. Muhtemelen söylemişimdir ama her yedi yüz beğenide yeni bölüm geliyor. Bu yüzden beğeni atmayı ihmal etmeyin. İlk üç bölüm sekiz yüzdü, şimdi yedi yüz. sekiz yüze geliyordu aslında. Ben niye düşürdüm bilmiyorum. Niye düşürdüm bilmiyorum. Herhalde daha çok video atayım diye. Ha, şimdi hocam bak. Sen ekonomik olarak da çok da iyi bir devlet değilsin şimdi, açıkçası konuşalım. Bunları bir konuşmak gerek. Konuşmadan anlaşılmaz. Şimdi sen ekonomik olarak zaten parlak bir devlet değilsin. Daha doğrusu eyalet. Hiçbir şekilde parlak bir eyalet değilsin. Bu yüzden seni ben bir sindireyim. Ne diyorsun? Şöyle seni bir sindireyim ben. Hadi bakalım. Hocam artık ama asker basmak gerek ya. Artık asker basmak gerek. Lan devlette asker kalmadı. Devlette asker kalmadı abi. Millete dala dala sürekli tokatlaya tokatlaya milleti. Elimizde asker kalmadı. Şuradan bir en azından asker biriktirelim. Birkaç tur. Ee, bu savaşta ihtiyacımız olmayacak ama bu savaşta ihtiyacımız olmaması demek daha sonra ihtiyacımız olmayacak demek değil. Şu an ihtiyacımız olmasa bile bir sonraki turlarda elimizde özellikle Kaliforniya Savaşı'nda zaten çok asker ihtiyaç olacak. Biz bu yüzden şimdiden askere basalım abi hayvan gibi. Ee, o yüzden ihtiyacın oluşmasını beklemeyelim. Baksanıza abi elimizde asker kalmadı. Birkaç savaş yaptık, altmış bine düştü yani. Sanki elimizde çok asker vardı. yüz bin asker vardı lan alt tarafı. Oradan altmış bine düşmesi normal ama yani asker lazım abi. Silahlanmalıyız. Şu eyaleti de hiç ettik. Baksana adam beş bin basılıyordu. Şimdi artık kaç basılıyordur kim bilir. Toparlanın arkadaşlar. Toparlanın. Olay yerine intikal ettireceğim sizi. Şu an değil ama ileriki aşamada intikal ederseniz. Şu anki e, aşamada şöyle bir ihtiyacımız yok. Şöyle birkaç tane şu yakındaki eyaletlerden basayım da bunlar gelsin. Hocam siz de şuraya hemen transfer ediyorum. Oradan transferinizi yapalım.
Basın abicim şuradan. Bas abi. Şu son. Evet. Şunlar da geldiğinde artık bu işlem tamamdır. Bayağı bir orada bas. Yine yüz bine çıktık yani. Değil mi? yüz kırk bine çıkmışız. Biraz fazla çıkmışız ama olsun. Olsun. Fazla asker göz çıkaramaz derdi Obama. Bilmiyorum öyle bir şey dedim ama demiş gibi varsayalım. Çok da önemli değil. Desen olacak, demesen olacak. Burada şu anda yönetici biziz. Biz ne dersek olur kardeşim. Biz ne söylersek onu yazarlar. Oğlum bu kadar mı? O kadar uğraştım lan, bir tur için miydi yani? Bari bir yerde başarılı olsaydın ya. Tek turda bu bittin ama sen yani o kadar. Bu muydu yani? Hiç beklediğimi bulamadım ya. Beklentimi karşılayamadım. Kim bu? Saldırmaz. <laughs> Adam korktu herhalde. Kimsin lan sen? <laughs> Tam da sana saldıracaktım. Vallahi abi kusura bakma ya. Hem aran da benle eksi yetmiş yani. Bir de aramızı iyi tutmuş olsak neyse diyeceğim. Eyvallah diyeceğim de. Yani aramız da iyi değil yani. Aramızı da iyi tutamamışız maalesef hocam. Kusura bakma. Hocam bir genel temizlik yapacağız şimdi. Kaliforniya ve şunu da yapacağız. Evet, bunun da ekonomisi kaç? kırk bin. Çok da büyük bir şey değil. Şimdi genel temizlik var hocam. Kusura bakmayın. Temizlik imandan gelir. Böyle bir söz var. O yüzden genel bir temizlik. Kusura bakmayın, tekrardan özür diliyorum sizlerden. Ee, başarılarınızın devamını diliyorum. Ee, şöyle hemen beş bin beş bin her yere sevkiyat yapalım. Hemen askeri sevkiyatlarımızı halledelim hocam. Kusura bakmayın tekrardan. Özür diliyorum sizlere saldırdığım için ama çok özür dilenecek bir durumda yok. O yüzden yormayın beni. Beni yormadan şöyle hemen, yani siz kendiniz teslim olursanız daha güzel olur. Şöyle bunları da hemen asimile edelim. O kadar savaştık. Asimilasyonları unutmayalım. İsyan misyan patlamasın abi sonra. Sonra isyan misyan patlamasın. Şu to- topraklardan askerlerimiz yerleşirken hemen asimilasyonları da yapalım. Şu hastalıklı toprakların pek bir önemi yok da. Yapmış mıyız? Yapmışız. Hadi bir turda şöyle yapalım. Hastalıklı topraklara da biraz yatırım yapalım. Ondan sonra hastalık geçince düzelecek de. Oo, abi Kaliforniya bizden önce davrandı. Kaliforniya bizden önce davrandı. California. Şimdi sana ben... Şimdi sen naneyi yemedin mi? Şimdi sen naneyi yemedin mi? Şimdi sen naneyi yemedin mi? He? Şimdi sen naneyi yemedin mi? Diğerlerine operasyonu e, iptal ediyorum.
Olay yerine intikal edin arkadaşlar. Olay yerine intikal edin. O operasyon iptal. O operasyon iptal. Tamamıyla operasyonu değiştirdim. Artık Kaliforniya Savaşı'nın başlamasına gerektiğine karar verdim. Şu an itibariyle birden çok hızlı bir karar oldu. Kaliforniya'nın agresif gelişmesi, Amerika'daki halkların özgürlüğünü kısıtlaması gibi şeyler, çok fazla agresif tutumları benim Kaliforniya saldırmamı gerektirdi. Ama Kaliforniya saldırırken bu arkadaşa da yani askeri geçiş izniyle uğraşmayayım, biliyor musun? Askeri geçiş izniyle <laughs> uğraşmayayım diye. Ona da bir şey yaptım, saldırdım ama yani kesinlikle o arkadaş yanlış anlamasın. Tamamıyla yani askeri geçiş sonradan toprakları yok geri vermem. Geri vermem de yani e, şu an onu kurtarmak için yapıyorum ben. Oradaki halkları kurtarmak için yapıyorum. Kesinlikle toprak fethetmek gibi bir amacım yok. Onları demokrasi aşılıyorum şu anda. Demokrasi loading yükleniyor. Demokrasi şu an yükleniyor, evet. Hocam seri demokrasi harman olduk. Hadi. Hadi abi demokrasi yükleyelim şunlara. Severler bunlar demokrasi. Başkalarına yüklemeyi de seviyorlar ama kendilerine yüklenince bakalım ne olacak. Ee, saygıdeğer Kaliforniya ile hala şu anda savaşta bir başarımız yok. Artıda bir şey gözükmüyoruz şu anda. Ama birazdan gözükmeye başlarız. Şuraya bin yolla. Burada çok asker olduğunu sanmıyorum. O yüzden bin yolluyorum. Çünkü orası işgal toprakları ya. Oradan askerlerini çekmiştir. Bence tabi. Bence şahsi fikrim. Lan Allah'tan aşağıdakilere bin yollamamışız. Allah'tan aşağıdakilere bin yollamamışız. Çünkü oradakilerde bayağı asker varmış. Ee, şöyle buraya bin yolla abi. Şöyle. Devam et. Bekleme yapma. Hadi oğlum. Buradan ilerleyişimize devam. Şurada beş binlik bir ordu var. O bizi bayağı bir tedirgin ediyor açıkçası konuşmak gerekirse. Bayağı bir tedirgin ediyor. Kardeşim senle, sen var ya ucuz kurtuldun yani. Harbi diyorum ucuz kurtuldun. Kaliforniya sayesinde <laughs> kurtuldun vallahi. Adam baktım ona daldı. Kaliforniya'ya hazır şey yapalım, arkalayalım dedik. Arkalama değil aslında yaptığımız. Açıkçası konuşmak gerekirse bu bir arkalama değil. Baktık Kaliforniya çünkü önünden daldık biz, arkasından değil. Direkt kafa göz girdik abi yani. Bunu arkalama deniyorsa yani artık daha, daha neler yani. Bunu arkalama denmez. Bu tamamıyla önleme. <laughs> Kaliforniya'ya gelişmesini önlüyoruz şu anda. Diğer devletleri koruyoruz. Bu bir önlemedir. Evet, senin yüzde yüz alanında işgal etmişiz ama senin e, toprakların işgal edilmiş olan yerleri var Kaliforniya tarafından. Onları da almamız gerekiyor ki tam anlamıyla almış oldum seni. Şu an seni tam anlamıyla almış değiliz çünkü.
Abi ordulara bak. Ey şanlı ordu, ey şanlı asker. Geliyorlar bak, arkadan geliyor baba yiğitler geliyor. Olay yerine intikal ediyorum diyorlar. Ben burada hissediyorum. Hadi oğlum ilerleyin. Şunları da hemen asimile edelim. Aslında asimile edilecek bir şey yok. Hocam siz de şöyle. Siz de şöyle. Kaliforniya bu arada bize karşı epey direnebilecek bir devlet. Eyalet. Kendisini ilk kez yenmiş olacağız bu sayede. Güzel olacak. Ama yani bayağı bir ordumuzun kayıp olacağına eminim ki kırk binlik ordumuz şu anda gitmiş ki arkadan taze taze ordular basmamıza rağmen çok daha fazla ordu kaybetmişiz. Yani kırk binden fazla ordu kaybetmişiz açıkçası konuşmak gerekirse şu an. Ama bu yani şu savaşı aslında bitireceğim. Şu yukarısındaki kısmı aldıktan sonra savaş bitecek benim için. Ha burayı nasıl kaybettim ben ya? Ben buradan geldim. Ben oradan gelmedim mi oğlum? Ben oradan geldim abi. Orayı nasıl kaybettim peki ben? Bunu inan bilmiyorum. iki bin daha buraya. Hatta sen buraya tamamına git. Şurada daha çünkü büyük ordu varmış. Şuraya da devam et. on binlik ordularımız geliyor abi. Büyük toplar geliyor. Ağır toplar geliyor. Şu yukarıdaki Kaliforniya'yı aldıktan sonrasında eğer zorlandığımı düşünürsem direkt savaşı bitiririm. Patır kütür eziyoruz abi. Patır kütür eziyoruz. Vallahi patır kütür eziyoruz şu anda. Devam et. Şuraları önemli. Yani önemli değil de yani toprakların yukarıda bir arkadan beni daha sonrasında tehdit edebilecek bir yerin kalmasını istemiyorum. Yani orduların bölünmesine sebep olabilecek yerlerin oluşmasına, orada arkada toprak bırakmasını istemiyorum. Osmanlıların zamanında Viyana'yı yaptığı, Viyana'yı almaya çalıştırırken arkada ele geçirilmemiş kaleler bırakması gibi şeylerin olmasını istemiyorum. Bu sebepten ötürü oraları alacağız. Oraları almak şu an önemli. Birinci derecede öneme sahip, hatta diğer yerlerden daha çok önemli. Benim gözümde. Ama Kaliforniya'nın tamamını da alıyormuşuz gibime geldi benim. Sanki <laughs> sadece orayı değil, Kaliforniya'yı tamamen alacakmışız gibime geldi bu savaşta. Çünkü Kaliforniya epey bir şekilde şu an kaybediyor. Bayağı Kaliforniya'yı eziyoruz şu anda. Kaliforniya ezildikten sonra da başka bir güç kalmayacak yani zaten. Yukarıdaki cephe de kapandı. Henüz kapanmadı ama kapandığını düşünüyorum ben bu artık şeyde. Bu turda. Yukarıdaki orduyu ezebilecek bir ordu basmaz çünkü orada bence. Şöyle buraya devam. iki bin beş yüz buraya ver. Buraya o kadar önem vermez aşağıdaki topraklara gidiyorken.
Vallahi Kaliforniya'yı bitirdik ha. Vay be. Ama bayağı da kayıp verdik yani. Kaliforniya harbiden iyi uğraştı. Ama bizim gibi bir kuvvetle direnmesi zaten yani öyle bir ihtimal dahilinde değil. Ulan Kaliforniya Savaşı daha en son yaparım. En son Kaliforniya ile savaşırım diye düşünüyordum ben. Ama birden ansızın bir gece geldik. Ve daha da gitmeyiz abi. Ansızın bir gece geldik, daha da gitmeyiz. Daha buralar bizimdir abi. Bakalım tamamını alabiliyor muyuz Kaliforniya'nın? Vallahi tamamını da alabiliyoruz. Oba, artık üç beş eyalet kaldı. üç beş eyalet kaldı bizim Amerika kurmamıza engel. Daha da başka bir şey kalmadı. Evet arkadaşlar, burada bölümü sonlandıralım. Şöyle asimilasyonlarını da yaptıktan sonrasında bölümü sonlandıralım. Vallahi şu an çok mutlu oldum Florida olarak. Yani direkt en zorlu rakip zaten bizim için Kaliforniya'ydı. Kaliforniya dışındakileri zaten ben rakip olarak görmüyordum direkt olarak bakarsanız yani. Bir tek rakibi Kaliforniya görüyordum ben. Ya diğerleri rakip bile değildi benim gözümde yani şimdi. Açık konuşalım. Sonradan alınmaca olmasın yani. Diğerleri rakip bile değildi. Olabilecek denk seviyede değiller zaten yani. Onlar kim ki? Ama Kaliforniya cidden benim için çok önemliydi. Savaş konusunda bu arada asimile edeceğim Kaliforniya yerleri de niye bu kadar çok masraflı oğlum? Şuraya bak, niye bu kadar çok masraf ediyorum ben? İlginç. Şuraya bak abi. Neyse dostlar, altmış bin ne oğlum? Burada videoyu bitirelim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölüm artık Amerika'nın kurulduğunu göreceğiz. Şuraya bakın. Bir şey kalmadı ve bir sonraki bölüm muhtemelen final olacak. Bir sonraki bölüm gelmesi için o zaman yedi yüz beğeni atmayı ihmal etmeyin. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.